Sevgili 5. sınıf öğrencilerimiz, Sosyal Bilgiler 1. dönem 1. yazılısından 100 almaya hazır mısınız? Ben eğitimci yazar Meryem Çelik. Sosyal Bilgiler dersinde AV Yayınları ekibi olarak 1. dönem 1. yazılısına beraber çalışacağız. Haydi başlayalım. Yazılı öncesi çalışılması gereken konularımız var. Bunlardan biri gruplar ve rolleri iyi bilmeliyiz. Kültürel özelliklere saygı, ilimizin göreceli konumu, yardımlaşma ve dayanışma konuları. Peki bu kavramları biliyor muydunuz köşesiyle kavram bilginize bakalım. Roller, bir grubun içerisinde bir kimsenin veya bir şeyin üzerine düşen göreve biz rol deriz. Mesela hemen örnek verelim. Okul grubu içerisinde yer alıyoruz. Okul grubunun içerisinde sizin öğrenci rolünüz ya da sınıf başkanı rolünüz olabilir. Evet, öğrenci ya da sınıf başkanı rolüne sahip olabilirsiniz. Hak ise herhangi bir şeyi yapabilme yetkisidir. Sorumluluk ise kişinin üzerine aldığı görevi yerine getirmesi. Genellikle hak ve özgürlüğü karıştırıyorsunuz. Hemen söyleyelim. Hak size tanımlanan yetkidir. Sorumluluk ise sonucuna üstlenme durumudur. Mesela hemen söyleyelim, sizlerin eğitim alma hakkı var. Size tanımlanan bir haktır. Teneffüs hakkınız var. Ama derse zamanında gelme sizin sorumluluğunuzdur. Yani o görevi yerine getirmektir. Derse vaktinde gelme. Evet, bu ise sorumluluk olacaktır. Devam ediyoruz. Kültür. Bir toplumun tarih boyunca birbirine yardım etmesine ve ortak olarak işlerin üstesinden gelmesine yardımlaşma denir. Hemen onunla benzer olan bir kavramımız daha var: dayanışma. Dayanışma ise bir topluluğu oluşturan bireylerin duygu, düşünce ve ortak amaçlarda birbirine karşılıklı olarak bağlanma durumuna dayanışma diyeceğiz. İşte yardımlaşma ve dayanışma örneği olan bir sadaka taşı. Sadaka taşı Osmanlı'dan bize gelen çok güzel bir kültürdür. Genellikle cami ve benzeri yerlerde ihtiyaç sahiplerinin alabilmeleri için para gibi şeylerin bırakıldığı özel yerlerdir. Muhtaç insanları rencide etmemek için düşünülmüştür. Çünkü parayı verenle alan kişi birbirini görmemektedir. Evet, hatırlanması gereken önemli notlarla şöyle bir tekrarımızı yapalım. Aile. Aile en uzun süre devam eden hem bir grup hem de bir kurumdur. Aile bizim ilk grubumuzdur. Dünya üzerinde yeni bir yerin kıtalara, okyanuslara, denizlere, komşu ülkelere, ulaşım olanaklarına, yer şekillerine, yeraltı ve yerüstü kaynaklarına bağlı olarak ortaya çıkan konuma Göreceli konum denilmektedir. Bir ilin komşu illere, yeryüzü şekillerine, su kaynaklarına, yani o ilin göreceli konumunu oluşturan özellikler var. Örneğin mesela Ankara ili için söylersek, Ankara ilinin komşu illeri Eskişehir'den bahsederiz, Konya'dan bahsederiz, Çankırı'dan bahsederiz, Yozgat'tan bahsederiz, Ankara'nın komşu illerinden, yeryüzü şekillerinden bahsederiz, su kaynaklarından ya da tarihi mekanlarından, müzelerinden, Anıtkabir'den, meclisten bahsedebiliriz, doğal güzelliklerinden bahsedebiliriz, Mogan Gölü'nden bahsedebiliriz. İşte o ile ait has özelliklerin, kendine has özelliklerin bulunduğu özelliklerin tümüne biz o ilin göreceli konumu demekteyiz. Sivil toplum kuruluşları yine yardımlaşma ve dayanışmanın, birlik ve beraberliğin en güzel örnekleridir. Sivil toplum kuruluşları gönüllü insanlar tarafından oluşturulur. Vakıflar, dernekler, sendikalar da buna örnek olarak gösterilebilir. Hemen aşağıda bir tablomuz var. Bu tablomuzda evlat rolüne sahip, öğrenci rolüne sahip, takım arkadaşı rolüne sahip. Peki hakları nedir evlat rolünün? Barınma hakkı vardır. Yeme, içme, giyinme, sevgi, saygı gibi ihtiyaçlarının karşılanması. Sorumlulukları ise ailesi için üzerine düşeni yapması, kendisinden beklenen başarılar için çalışması. Öğrenci olarak hakları eğitim ihtiyacının belirlenen amaçlar doğrultusunda karşılanması, okul güvenliği ve temiz bir çevreye sahip olması. Okul kurallarına uyması bir sorumluluktur. Derslerinde başarılı olması için gayret göstermesi, arkadaşları ile iyi ilişkiler kurması, verilen görevleri zamanında yapması sorumlulukları arasında. Takım arkadaşı olarak oyunlarda ve aktivitelerde yer alması, kendini geliştirmesi, sorumluluklarına baktığımızda ise çalıştırıcının veya liderin verdiği görevleri yerine getirmesi, takımın başarısı için çalışması, oyun kurallarına uygun davranması sorumluluklar arasında. Ve yazılımıza başlıyoruz. Birinci sorumuz 10 puan. Metne göre Meryem'in üstlendiği rollerden 4 tane yazınız. Ben Meryem. Ailemde ortanca çocuğum. Şimdi burası çok önemli. Hemen yazalım. Bir ailesi, evlat rolünü hemen yazabiliriz. Evlat. Ailede ortanca çocukmuş. Yani ortanca çocuksa mesela 3 kardeşse ortanca çocuk olarak düşünün. Ablası var veya abisi var. Diye kardeşleri var. Şimdi ortanca çocuk olduğu için kendisi bir abla konumuna geliyor mu? Çünkü ortanca ya küçüğü de var ondan. O zaman hemen ne yazacağız? Abla rolüne sahip Meryem. Devam ediyoruz. Tabii kardeş rolüne de sahip. Hemen onu da yanına yazabiliriz. Kardeş rolüne de sahip. Çünkü ortanca çocuk. Devam ettiğimizde 5A sınıfında okumaktayım diyor. 5A sınıfında okuyorsa öğrenci rolüne sahip. Aynı zamanda okulun tiyatro kulübündeyim. O zaman burada kulüp üyesi de diyebiliriz, oyuncu da diyebiliriz. Çünkü tiyatro kulübünü belirtmiş. Kulüp üyesi ya da Ya da oyuncu rolüne yerleştirebiliriz. Evet, böylelikle Meryem'in üstlendiği rolleri yazdık. Hemen ikinci sorumuza geçelim. Metne göre selamlaşma kültürüyle ilgili neler söylenebilir? Tibet bölgesinde karşılıklı olarak dil çıkarmak oldukça kibar bir selamlaşmadır. Yeni Zelanda Maori bölgesinde Maori insanları burunlarını birbirinin burunlarına bastırarak selamlaşırlar. Bu geleneğe hongi denilmektedir. Allah'tan bizim geleneklerde bunlar yok. Malezya'da iki elinizi karşıdaki kişinin ellerine dokundurup daha sonra elinizi kalbinin üzerinde birleştirerek selamlaşırlar. Evet, selamlaşma kültürünün aslında bölgeden bölgeye farklı olduğunu gösteriyor. Hemen yazalım çünkü Tibet bölgesinde farklı, Yeni Zelanda'da farklı, Malezya'da farklı. O zaman yazalım, selamlaşma kültürü bölgeden bölgeye değişmektedir. Devam edelim. İletişim kurarken, çünkü selamlaşıyorlar, kurarken tek bir kültürden söz edemeyiz. Evet, tek bir kültürden söz edemeyiz. Bu da kültürel zenginliği gösterir. Evet, bu şekilde yazarak 10 puanımızı alabiliriz. Üçüncü sorumuza baktığımızda çocuk olarak sahip olduğumuz hak ve sorumluluklara üçer örnek gösteriniz. Şimdi çocuk olarak sahip olduğumuz haklar. Bir kere yaşama hakkı her çocuğun, herkesin, her insanın en temel hakkıdır. Yaşama hakkı diyebiliriz. Devam edelim. Eğitim hakkı diyebiliriz. Oyun oynama, eğlenceli vakit geçirme hakkınız var. Barınma hakkınız var. Evet, biz 4 tane yazmış olduk. Şöyle yerleştireyim. Sorumluluklara baktığımızda zaten konu tekrarında aslında bunlara örnek vermiştik. Tekrardan devam edelim. Ne diyelim? Ödevlerini vaktinde yapma. Derse zamanında gelme. Çevreyi temiz tutma. Temiz bir çevrede yaşama hakkınızdır ama çevreyi temiz tutma, bu da sizin sorumluluğunuzdur. Evet, onu da hemen yerleştirelim bu şekilde. Dördüncü sorumuzla devam ediyoruz. Merhaba, ben Elif. Yaşadığım ilçedeki Cumhuriyet İlkokulu'nda öğrenciyim. Sınıfımızda yapılan seçimleri kazandığım için sınıf başkanlığı görevini yürütmekteyim. Okulda derslerimi tamamladıktan sonra evde onları tekrar ederim. Daha sonra arkadaşlarımla mahallemizdeki parkta eğlenerek güzel vakit geçiririz. Daha sonra da evimize döneriz. Parçaya göre Elif'in hangi haklardan yararlandığını yazınız. Bir kere ilkokulda öğrenci olduğunu söyledi. Hemen eğitim hakkını görmekteyiz. Daha sonra oyun ve eğlenme hakkını gördük. Çünkü parkta eğlenerek güzel vakit geçiririz dedi. Evde tekrar yapıyordu ödevlerini. Barınma hakkından bahsedebiliriz. Sınıf başkanlığı görevini yürütüyor. Seçme ve seçilme hakkını da kullanmış ama bu tabii ki 18 yaşını tamamlamadığı için resmi olarak bir hak değil, mecazi olarak bir hak olarak sayabiliriz buraya. Devam ediyorum 5. sorumuza. Yoksulların yüzünü 224 yıldır güldüren imarethane Selçuklu ve Osmanlı döneminde yoksul, muhtaç öğrenci ve yolcular için yeme, içme hatta barınma ihtiyacını karşılamak için kurulan imarethaneler bugün de yaşatılıyor.
İstanbul Eyüp'te Osmanlı İmarethane kültürünü yaşayan temsilcisi Mihrişah Valide Sultan İmarethanesi her gün yüzlerce yoksula kucak açıyor. Vatandaşlardan bazıları sefer taslarına doldurdukları sıcak yemeği evlerine götürerek ailesiyle paylaşırken kimileri de yemeğini imarethanede yiyor. Buna göre Mihrişah Valide Sultan İmarethanesi ile ilgili hangi duyguların pekiştiğini söyleyebilir? Bir kere yoksulların, öğrencilerin, yolcuların yani muhtaç sahibi olan insanlara yemek vesaire verdiği için, yani yeme içme ihtiyaçlarını karşıladığı için biz ne diyeceğiz? Özellikle ihtiyaç sahiplerinin karşılandığı için yardımlaşma ve dayanışma örneği diyeceğiz. Yardımlaşma ve dayanışma duyguları pekişir. Evet, bu şekilde yazabiliriz. Devam ediyoruz. Sadaka taşından bahsetmiştik. Buna göre sadaka taşının bu düzeni ile ilgili düşüncelerinizi aşağıya yazınız. Sadaka taşı, taşın üzerinde insanların ne kadar cömert olduğunu gösteren paralar vardı. Bir seyyahın gözünden gençler. Bir seyyah Osmanlı'ya geldiğinde bir sadaka taşını görüyor. Orada günlerce bekliyor. Ve diyor ki bu taşın başında günlerce bekledi ve şaşkınlık içerisinde gözlemledi. Paraları ne hırsızlar ne de kötü niyetli kişiler tarafından alındı. Muhtaç kişiler akşam sadece ihtiyacı kadarını alırdı. Buna göre sadaka taşının bu düzeniyle ilgili düşüncelerinizi aşağıya yazınız. Bir kere toplumda birlik ve beraberliği pekiştirir. Beraberliği. Yardımlaşma ve dayanışma örneğidir. Yardımlaşma ve dayanışma örneğidir. Evet, bir de parayı bırakan kişi alan kişiyi görmüyor. İhtiyaç sahibi olan kişi de parayı kimin koyduğunu bilmiyor. Bu aslında gizlilik esaslı ve yoksul yani muhtaç sahibi olan kişiyi rencide etmemek için çok güzel bir örnek. Hemen onu da yazalım. Alan kişi ya da veren diyelim. Alan muhtaç kişiyi görmediği için alan kişi rencide olmamıştır. Bu da gizlilik olarak dayanışma örneğidir. Evet, bu şekilde de 6. sorumuzu yazabiliriz. Ve 7. sorumuza geldik. Bir yerin kıtalara, önemli ticaret ve ulaşım yollarına, su, yeraltı, yerüstü kaynaklarına, üretim, tüketim bölgelerine ve yeryüzü şekillerine bağlı olarak ortaya çıkan kendine has özellikleri göreceli konumu oluşturur. Örneğin ülkemiz yani Türkiye için baktığımızda göreceli konumu ifade ederken Asya, Avrupa ve Afrika kıtalarının birbirine en yakın olduğu alanda bulunmaktadır diyoruz. Bu metinden hareketle siz de yaşadığınız ilin göreceli konumunu yazınız. Sevgili öğrenciler, aslında bunun cevabı size yöneliktir. Çünkü biz şu an YouTube'da bunu yayınlarken Türkiye'nin 81 ilinden izleyen öğrencilerimiz de var. Burada kendi iliyle ilgili göreceli konumunu yazabilir.
Ben şu an Bitlis'te yaşıyorum. Ankara'dan Bitlis'e geldim. Hemen Bitlis için yazayım. Bitlis'in komşu illerini sayalım. Bitlis, komşularını söyleyelim. Muş, Van, Batman ve Siirt illerine komşudur. Yazdım. Hemen su kaynakları olarak Van Gölü'ne kıyısı vardır. Bitlis merkezin olmasa da Bitlis'in ilçeleri, Tatvan ilçesi, Ahlat ilçesi. Evet, Van Gölü'ne kıyısı vardır. Yeryüzü şekilleri olarak daha çok engebelidir. Hayvancılık vardır. Tarihi yerlerini sayacak olursak da Bitlis Kalesi vardı Bitlis merkezde. Ahlat Selçuklu Mezarlığı var. Muhteşem bir yer. Nemrut Krater Gölü var. Hemen onları yazalım. Tarihi yerlerinde Bitlis Kalesi, Selçuklu Mezarlığı. Doğal güzellik olarak da Nemrut Krater Gölü'nden bahsedebiliriz. Evet, bu şekilde ben Bitlis ilinin göreceli konumunu tanımladım. Sizler de yaşadığınız ilin göreceli konumunu yazabilirsiniz. İsterseniz yorumlarda da belirtebilirsiniz. Ve son sorumuza geçiyoruz. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti mutfağında bulunan tarhana çorbası, kabak çiçeği dolması Türkiye ile ortaktır. Aydın, İzmir, Muğla gibi illerimizde yaygın olan zeybek, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde de oynanır. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde de Anadolu Zeybeği gibi tek başına ya da daire şeklinde oynanabilir. Verilen metinde kültürel unsur alanlarından hangilerine yer verilmiştir? Kültürel unsurlarımızı biliyoruz. Yemeklerimiz, kıyafetlerimiz, halk oyunlarımız. Şimdi yukarıya baktığımızda özellikle tarhana çorbası, kabak çiçeği dolmasından bahsetti. Yani yemeklerimiz diyebiliriz. Devam ettiğimizde zeybekten bahsediyor. Bu da halk oyunlarımızı gösterir. Hemen yazıyoruz. Bunun dışında dillerimizi vesaire bahsetmemiş. Zaten Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ile Türkiye ülkesi ortak tarihi geçmişe sahip olduğu için kültürel unsurlarımızda çok çok benzerlik göstermekte. Yiyeceklerimizde, kıyafetlerimizde, halk oyunlarımızda, türkülerimizde, şarkılarımızda ortak bir kültürden bahsedebiliriz. Sevgili öğrenciler, burada yazılımız sona erdi. Umarım sizler de yazılınızda 100 alarak bu sonucu sizler de tamamlarsınız. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.